Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bug yapacağız. Sonsuz pasta bug yapacağız. Hadi bakalım. Gidelim arkadaşlar. Hemencik bakın sizlere göstereceğim. Nasıl yapılıyor bug göstereyim. Hadi bakalım sizler beraber. Arkadaşlar bu arada unutmayın. Hemencik videomuzun konusuna geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi bu arada özel iksir içeceğiz. Ama ondan önce hemen buraya gidelim. İçelim. Ve şimdi pastanın üstüne zıplayalım. Ve hemen fotoğraf açma yerine gidelim. Biraz şöyle şöyle yapalım. Bırakalım arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir tıklı yeri var. Zıplarsak gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar takipçimiz geldi. Evet arkadaşlar takipçimiz. Arkadaşlar takipçimiz gelmiş. Şimdi sizlerle birlikte o bug'u bir daha göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar video oyunu dedi daha demin. Evet video oyunu. Şöyle şöyle. Tıkla yerine bastık ve pastalar geliyor. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz ama yeniden çıkarsanız da gidiyor. Takipçimiz nerede bu arada? Takipçimiz yok arkadaşlar. Gitti sanırım. Bakalım arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar takipçimiz oyundan çıkmış. Geri gittim. Ama videoya çıktı girdiğini seviniyor. Tabii. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ceza yani görev ve ceza videoları istiyorsanız hani Özgüç TV yapıyor ya hani bir tane video böyle ceza görevi falan veriyorsunuz ya, ceza var bir de. Onlardan verebilirsiniz bana arkadaşlar, kabul ediyorum ve hadi. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle diyelim. Ben video çıkıyor. Video oyunu. Evet. Hatta arkadaşlar fotoğraf çekelim. Şöyle. Ops olmadı arkadaşlar, olmadı.
Şöyle. Şöyle. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Hemen şöyle. Şöyle yaptık. Tamam. Arkadaşlar takipçimiz çıktı. Dur bir saniye. Tamam. Şimdi oldu. Tamam hadi. Sonra şurada çıktık. Arkadaşlar bir bug oluştu ya. Buraya basın nasıl yapılır onu söylerseniz sevinirim. Arkadaşlar ya. Oyundan çıkmak da istemiyorum. Dur bir saniye. Ay çok güzel. Evet çok güzel oldu. Aha ben de çekilmiş mi? Buna ben de çekilmiş. Aha bir tane daha çekilmiş. Özgüç diye başmış, inanamıyorum. O yüzden çıkmış benden ama. Arkadaşlar maalesef çıkmak zorundayım. Geri gelip hemen girmek istiyorum. Arkadaşlar geri girdim mi bakalım. Çıktı mı? Hadi. Hadi. Oldu mu? Arkadaşlar bu sefer de dokunmuyor, dondu PKX'de. Bir daha yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar PKX'de geri giriyoruz. Bu arada çıktığım için özür dilerim takipçimiz. Duyar herhalde buradan da. Arkadaşlar hemen geri gidiyoruz. Hemen girelim gelelim. Hemen arkadaşımızı ışınlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri girmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar geri geldi mi? Yok gelmedi. Ya gider misin lütfen, gider misin? Gider misin? Seni sessiz aldım. Böyle erkekleriyle geri gidelim. Hemen arkadaşlar arkadaşımızı ışınlanalım. Arkadaşımız ya çıkmış. Ama kesinlikle muhtemelen geri gelebilir. Geri girebilir yani. Neyse arkadaşlar başka bugları da geçebiliriz. Durun bir saniye. Arkadaşlar bu arada bir saniye. Şimdi başka buglar da yapabiliriz belki.
Arkadaşlar bu arada bana yorumlar kısmından soracağınız bir merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz bir book falan varsa mesela görev ceza videoları istiyorsanız yorumlar kısmından yazın ve bana görevler verin arkadaşlar. Ve ben de onları yapayım. Ama arkadaşlar gerçek yüzünü göster falan yap dersiniz yani görevler kısmından o işte yapamam arkadaşlar. Ama tüm arkadaşlar tüm yorumlarınızdan yapabilirim. Yani hepsini seçeceğim tabii ki de. Yani arasından birkaç tane seçmem tabii ki de. Sadece hepsini seçerim arkadaşlar. Yani bunları istiyorum sizlerden. Arkadaşlar bu arada ben hatta en çok 12 azalmıştı, 32 oldu hatta, bakın ben yaptım. Arkadaşlar şu anda durun. Arkadaşımız oyunda mı? Yok değil. Arkadaşlar şimdi durun bakalım. Şimdi arkadaşlar hatta bu için başka bir şeyler daha da yapabiliriz. Hatta bak. Aa, ödül çıktı evet. Sürpriz kutu. En son çok istedim. Hemen açalım arkadaşlar. Hemen açmak istiyorum. Açtım arkadaşlar. 5 tane var ve 800 pasta çıktı. 800 pasta dilimine bakar mısınız? 37 tane elmasım oldu. Böyle biriktiriyorum işte arkadaşlar. Satın almam tabii ki de. Satın alamıyorum ben zaten. Satın alamam. Da arkadaşlar gördüğünüz üzere çok pastamız, elmasımız oldu arkadaşlar. Şimdi bir bug'a daha geçelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar diğer pastalara geçmek istiyorum. Öyle bir bug deneyeceğim. Şimdi hiç kimsenin denemediği bir bug bu. Başka pastaları da deneyeceğiz tabii ki üstünde. Hemen onlara da geçelim başka pastalara. Hemen arkadaşlar şuradan X'imizi alalım. Evet biraz kasıyor tabletimiz. Neyse, hemen açalım açalım aç. Hadi al. Heh, tamam aldık. Şimdi arkadaşlar gidelim. Denemek için sabırsızlanıyorum. Bunu kimse denemedi. Başka pastaların üstünde de denemedim. Ben de çok heyecanlıyım bunun için. Hemen gitmek istiyorum şimdi. Bak şuradaki arkadaşlar pasta edineceğim. Durun. Heh, şuradaki. Buradaki pastayı deneyelim. Hemencik. Bu pasta dilimini de denemek istiyorum. Bir saniye. Çıkamadım. Arkadaş.
Arkadaşlar tabletim kasıyor tabii ki de. Öf ya, olmadı. Pastanın üstüne çıkamadım. Heh, tamam çıktım. Şimdi fotoğraf yerine gidiyoruz. Şöyle şöyle biraz gidiyoruz. Sonuç geri şu taraf. Aha oldu, gerçekten oldu. Bunları size tavsiye edebilirim. Başka pastaların üstünde de deneyebilirsiniz. Bakın yiyorsunuz. Bitmiyor. Yiyorsunuz, bitmiyor. Dersiniz bu bok gitti. Aa, ben gitmedi. Bu kalıcı bok oldu. İnanamıyorum. Gerçekten. Aa, bu sefer gitti. Gerçek bu sefer gitti. Arkadaşlar. Ben arkadaşlar hani şu tepedeki pasta dilimini kulenin üstündeki şeyi aldım arkadaşlar. Yani yani işte ne pastası işte. Kutuyu aldım, gizli kutuyu, iki tane şey çıktı. Çok az yani. Ama yine de güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar yani ben de sevdim. Açıkçası. Bakın takipçimiz girmiş mi? Yok, girmemiş. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar.